Ee, genel itibariyle e, baktığımız zaman e, totalde bir puan bizim için e, kazanç gibi gözüküyor. Çünkü hem kadro derinliği anlamında hem de mevkisel e, anlamda eksiklerimiz var. E, Gençlerbirliği e, hakikaten zor bir deplasman. E, onlar da geçen hafta bir mağlubiyet aldılar. Burada mutlak galibiyet parolasıyla çıktılar. Biz de bunun e, farkındaydık. Şu anlık e, gücümüz nispetinde e, oyuncu kadrosu derinliği nispetinde olabilecek en iyi şekilde mücadele etmeye çalıştık ve arkadaşlarımız e, elinden gelen mücadeleyi gösterdiler. Farklı mevkilerde mevkileri olmamasına rağmen oyuncularımızı kullanmak zorunda kaldık. Onlar da bize e, hakikaten iyi bir e, geri dönüş verdiler. E, dediğim gibi totale bakıyoruz. Deplasmanda bir puan e, iyi. Galipken ikinci yarıya daha oyuna ısınamadan golü yedik. Bu anlamda e, belki golü yemesek tutabilirdik e, maçın sonuna kadar. üç puan da alabilirdik ama bir birden sonra Gençlerbirliği'nin de pozisyonları var. Onlar da bulabilirdi. E, biz dediğim gibi sonuçta kendi gücümüzü bilerek, kendi e, kadro derinliğimize göre bir strateji belirledik ve buradan e, bir puan aldık. Bizim için e, dediğim gibi kazanç. E, hem e, yarışıyoruz hem yarışırken de e, performansımızı yükseltip diğer maçlara da daha iyi bir şekilde çıkmak için uğraşıyoruz. Bu da e, bugün oyuncularımız adına moral oldu bir puan. İnşallah haftaya içeride oynayacağımız Erok maçıyla da üç puanla tanışıp ondan sonra hem ritmimizi yakalayıp hem de e, genel anlamda kadromuzu derinleştirip yolumuza devam etmek istiyoruz.